Merhaba arkadaşlar, ben Murat. Bugün yanımda yorekok var ve çok zehir zıkkım boktan bir videoyla beraberiz.
Dünyanın en boktan videosu olacak. Şimdi şöyle bir şey yapacağız. Ben Murat'ın hayatıyla alakalı bir şeyler öğrenmek istiyorum. Ama bunu yaparken öyle saçma sapan sorular sormak istemiyorum. Daha da iğrenç sorular soracağım. Ve her soru sorduğumda Murat bir tane nugget yiyecek. Ve bunu acı sosa banacak. Gördüğünüz gibi bir sürü acı sosumuz var burada.
Bunun adı Zehir Zıkkım da ama logosunu sökmüş bunu buraya getiren. Zehir Zıkkım isimli acı sosun esprisi kaçtı yani. Şu an bunu kimse inanmayacak izleyenlerden bunun adını Zehir Zıkkım. Google'a yazın, Zehir Zıkkım bu gerçekten.
Renginden de belli olduğu üzere.
Pislik bir rengi var.
Evet, şimdi sorularımıza geçelim Murat Bey.
Şimdi öncelikle bunun acı olmadığını kanıtlayalım. Bu acı değil. Gel.
Değil.
Gayet güzel. Soruya geçmeden önce ben acıdan nefret ederim. En son iki üç yıl önce falan acı yedim. Ve ben ufacık bir acıya dayanamam. Öyle bir durumum var. Bu bana diyor ki bu acı diyor, çok acı değil diyor. Ben bunu yediğim zaman öleceğim, gebereceğim. Onu da biliyorum. Dipnot olarak geçeyim dedim.
Afrika'da insan dışkısıyla yapılan uyuşturucunun adı nedir?
Bilmiyorum.
O zaman ilk acı sosumuzu hemen yiyorsun.
Öf!
Çok bir şey değil ya.
Abi zehir gibi.
Sarımsaklı bu.
Şunun kıvamına bak, pislik, kıpkırmızı. Çok mu döktüm?
Yok, gayet iyi. Evet, hadi ye, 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 ye.
Tamam. Benim dudağım yaraydı. Dudağım acıyacak mı?
Acıyor mu şu an?
Hayır, acımıyor.
O zaman acımayacak.
Ağzım yanmaya başladı. Bununla başa çıkabilirim. Bu
Çok acı değil değil mi bu?
çok acı değil. Acı fakat tatlı bir acı.
Acı fakat tatlı bir acı.
Acı hakkında ne düşünüyorsunuz efendim?
Nasıl yani? Öteki dünyaya gittim geldim.
Sen hiç acı şey yiyemiyorsun o zaman. Herhangi bir şey.
Yok. Ama bu dilim yanıyor.
Yanıyor musun şu an?
Yanıyor dilim yanıyor.
Güzel. O zaman diğer sorumuza geçiyoruz. Fringe'in boktan bir dizi olduğunu söylüyorlar. Sence boktan ve Fringe'e boktan diyenler hakkında ne düşünüyorsun?
Bence Fringe dünyanın en iyi dizisi. Fringe'e laf eden o Pardon. Fringe'e laf eden adamın Pardon. Fringe'e laf eden bir arkadaşımı dövdüm ben bizzat.
Cidden mi?
Aynen gerçekten ya. Tekme attım kalçasına, sağ kalçasına. Bayağı bir acıdı bana, arkasından o yumruk atmaya çalıştı. Sen dedi bunun için adama vurulur mu dedi. Ya onun üzerine iş ciddi kavgaya dönüştü. Şu an görüşmüyoruz. Fringe için gerçekten adam döverim lafı gerçekleşti benimle birlikte.
O zaman diğer acı sosumuzu yiyorsun.
Abi iğrenç bir şeye benziyor bu ha.
Ye ye ye.
Of!
Düşünme ye.
Ay! Kokla.
Mis gibi kokuyor ama. Bu şey direkt ya, köftecilerde satılan masaya gelen acı sos.
O zaman diğer sorumuza geçiyoruz. Bildiğin gibi Orkun İnna ile evleniyorum diye bir video çekti. Sence onların evlilik hayatları nasıl?
Ha şimdi Orkun ne biçim soru lan bu?
Zamanını iyi değerlendir.
Ne ne istiyorsun benden? Ne, ne?
İnna ile Orkun'un evlilik hayatlarını dinlemek istiyorum.
Sabah uyan... Ha konuşamıyorum ki. Sabah uyanınca ne yapıyor gibi mi?
Gibi.
Ya
Bir günlerini anlat bana.
ya Orkun çok mıymıntı bir arkadaş. O yüzden hani İnna da özgür bir kadın tabii, şeyine ne denir ona? Özgürlüğüne düşkün bir kadın. Yani. Tabii canım yani dünyayı geziyor, orada burada konser veriyor. Orkun biraz böyle ah! Ah Orkun koyayım.
Süt iç süt.
<laughs>
O zaman diğer soruma geçiyorum. Hazır acı geliyor.
Dur cevap vereceğim. Şimdi Orkun Orkun'la İnna'nın evliliği büyük ihtimalle Orkun'un İnna tarafından aldatılmasıyla biter. Gider Meksika'ya bir yere gider, böyle bir yer, bir şey yurt dışına bir yere gider. Orkun küstah bir arkadaş. Ya İnna'ya bile götü kalkıklık, burnu kalkık, burnu havadalık yapar. O yüzden konuşamıyorum ben. Tamam işte o, o Orkun'u terk eder ayrılır.
Diğer sorumuza geçiyoruz. Bitcoin'in kurucusu Satoshi Nakamoto sana insan dışkısı dolu bir koli gönderiyor.
Evet. Evet. Niye?
Ve yemen karşılığında sana elli bitcoin teklif ediyor. Yapar mısın?
elli bitcoin dediğin şu an Bitcoin'in sekiz bin dolar olduğunu düşünürsek dört yüz elli bin dolara yakın para yapıyor. Yerim.
Yersin.
Ne bu?
Alev alev.
Alev alev acı sos. Çok oldu ya. Ya.
Aynen. Yonca Evcimik mi? Murat Övüç mü? İyi misin?
Yonca Evcimik. Ben çünkü çocukken izliyordum Yonca Evcimik. Bu acı o kadar acı değilmiş lan.
Değil miymiş?
Bundan döküyor. Bu var ya, bu zehir ha. Sen buna bok attın ama.
Okey. Bulbasaur mı Pikachu mu?
Neye göre?
Güçlerine göre Pokemon'daki. Birisi elektrik Pokemon'u, diğeri ot Pokemon'u.
Pikachu.
Pikachu.
Tabii.
Niye Pikachu?
Kaçak elektrik şey yapıyor. Şebekeden çekiyor elektriği. Şehir elektriğinden çekiyor.
Okocha mı Hacı mı?
Fatih Terim.
Manuş Baba'nın yeni albümünü dinledim ve ne düşünüyorsun?
Ben Manuş Baba'nın e, eteği belindeyi biliyorum. Başka hiçbir şey bilmiyorum.
Geliyor bak.
Sırma saçlı mıydı?
Kalem kaşlı.
Kalem kaşlı, gül de takmış.
Gül de takmış.
Gül de tak. Yar beline beline sarılan.
Dolayamam.
Ah geceden duramam.
O zaman en acı sosumuza geçelim.
Siz bir s*** gidin şuradan. Zehir zıkkım. Pakete bak.
Açılmamış mı?
Evet, Murat onu açmaya çalışırken sen beni ilk destekleyen kanallardandın.
Senin iki yüz beğenin vardı Facebook'ta.
Hatırlıyorum, bana mesaj atmıştı Murat. O yüzden kendisini çok seviyorum.
Ben ışığı gördüm. Bu dedim büyüyecek. Ondan sonra en son benimle görüştü gerçek hayatta.
Sonunda buluştuk.
Açar mısın? <laughs> Akciğerim yanıyor. Kulak burun boğazım yandı lan. K V B'ye gidelim. Acile gidelim bundan sonra.
Hepsini. Nasıl hissediyorsun şu an?
Henüz bir şey olmadı.
Henüz olmuyor değil mi?
Şu an bir şey yok. Şimdi böyleyse iyi yani.
J J Okocha mı Hacı mı?
Nasıl hissediyorsun? Acımıyor şu an.
Elimde bir uyuşma hissediyorum.
Elinde bir uyuşma hissediyorsun.
Nefes alırken güzel oluyor. Konuşurken ve geri nefes verirken çok acıyor. Ah.
Evet. Bildiğiniz gibi YouTube üzerinde e, izlenme almak için acı yemek gerekiyor. Yurt dışında bu yıllardır böyle. Murat da bir YouTuber olduğu için ona acı yedirtmek istedim.
Bir şey diyeceğim, ben ağlıyor mu?
Şu an ağlamıyorsun. Şu an bir şey yok gibi gözüküyor.
Ağzım acıyor.
Yok.
Oğlum bu ne?
O kadar değildir ya.
Diksene be. Ha! Lan! Öyle değil oğlum, adam gibi dök. Ver. Az döktün.
Acıymış.
Hemen gelme, biraz sonra.
Harbiden zehir zıkkımmış.
Ah. Yağmur yağıyor, ağzımı açacağım şimdi dışarı çıkıp.
Bekle. Burası YouTube.
YouTube'da izlenmek için konuşamıyorum.
Bunu yapman gerek. O zaman e, birkaç tane daha soru soruyorum sana. Hemen. Kurt Cobain mi, Bob Marley mi?
Ha?
Ko- Kurt Cobain mi, Bob Marley mi?
Bob Marley.
Bob Marley diyor. Ama sen yiyorsun tabii. Direkt öyle iç. Aynen. Kaşık getireydin ya.
Kaşık yok ofiste ya.
Ha, o da olur.
İyi geldi ama.
İyi geldi mi? Şu an acı hissediyor musun?
Şu an geçti biraz acısı.
O zaman e, sürpriz olarak sana bir tane biber turşusu.
Bir şey diyeceğim, bu bunların hepsinden daha kötüdür ha.
Bazıları öyle, hepsi değil.
Bu gerçekten hepsi zaten acısı geçmemiş, yanmaya.
Bülent Ersoy mu İbrahim Tatlıses mi? Söyle.
Bülent Ersoy.
Neden Bülent Ersoy?
Bilmiyorum, ne dedim bilmiyorum.
Bülent Ersoy'un bir şarkısını söyler misin bana? Aklına ilk gelen şarkısını.
Çile, çile bülbülüm.
Allah.
Allah. Ama bunlar normalde zaten tadı kötü. Hani acının dışında tatları da kötü.
Sence Mark Zuckerberg günde kaç tane sivri biber yiyordur?
Zehir bok yesin. Yemiyordur.
Mark Zuckerberg senin datalarını çalıyor şu an, onu düşün.
Neyimi çalıyor?
Bilgisayarındaki verileri yedekliyor musun?
Her şeyi yiyeceklerim ben.
Çünkü birisi daha senin bilgilerini yedekliyor.
Kim? Mark mı?
Aynen.
Ne yapıyor?
Bilgilerini çalıyor.
Ne yapıyor ama?
İnsanlara satıyor. Büyük, büyük firmalara bilgilerini satıyor.
Mesela neyi çalıyor? Mesela?
Mesela özel fotoğraflarını. Facebook üzerinde gizli yaptığın fotoğrafları.
Yok, hiç gizli fotoğrafım yok. Hepsi bilgisayarda.
O zaman süper.
Ya bu video konseptini aştı ama böyle değildik, böyle başlamadık, böyle gitmeyecek.
Hayatımla alakalı bilgiler öğrenmek istiyorum ve bunu YouTube'da izlenme kasacak bir şekilde yapmak istiyorum. Bence şu an e, dediğimizi dedik, diyeceğimizi dedik.
Ya şu an zaten ben her acıdan her yedikçe yüz bin daha fazla izlenecek.
Ha, aynen öyle. Şu an mesela bir milyona yaklaştın herhalde.
Tabii şu an iki milyon olduk oğlum.
O zaman üç tane acısız nugget'ı ağzına tıkman gerekiyor.
Neden?
Çünkü YouTube'da izlenme kasman lazım. Yapacak bir şey yok.
Ha, tıkacağım.
Aynen, ağzına hepsini alacaksın.
Oğlum.
İki tane daha at ağzına. Hadi hadi at. Acısını geç. İki tane. Manuş Baba'yı söyle şimdi. Geliyor bak. Geliyor bak.
Kayım. Kayım kalktı.
Eteği belinde.
Gül de takmış.
Gül de takmış.
Yar beni ben savuramam. Ah gece aman. Bu ne a**?
Manuş Baba'nın tarzı hakkında ne düşünüyorsun? Manuş Baba'yla Nusret'e gitmek mi? Yoksa bu nuggetları yemek mi?
Konu konuşamıyorum. Gel.
Buradan her YouTuber olmak isteyen arkadaşım mesajım var. Bu videoyu izlemeden YouTuber olmayın. Bu video kulağınıza küpe olsun. Murat'ın bu hali geceleri rüyanıza girsin. Bu videoyu ibretlik olsun diye çekiyoruz. Nasıl hissediyorsun Murat?
İğrenç.
Meşhur olduk değil mi?
Ben kendimden nefret ediyorum.
İki yıl önceki Murat şu halini görseydi ne düşünürdü? İki yıl önceki MuratAbiGF şu halini görüyor. Ve ne düşünüyor?
İki şeyi düşünürdü. Birincisi kıskanırdı çünkü şişman o.
Ha.
Obez
O zamanlar şişmandın değil mi?
hayvan ola hayvan. İkincisi Allah senin belanı versin, zayıfladığında bunu mu yapıyorsun derdi.
Değil mi? İki ucu boklu değnek. Zayıflayınca bunu yapıyorsun. Kiloluyken
Bilmiyor ki hayat bizi bu noktaya getirdi. Burada yoğurdu.
aynen. Yoğurdu kabıyla yiyorsun.
Arkadaşlar Allah kahretsin ya.
Ne, en azından yalnız değilim bu saçmalıkta. Yalnızım şu an, sen yapmıyorsun bu saçmalık.
Ben sana göz kulak oluyorum işte. Yani bir şey olursa.
Oğlum alkollü müyüm ben? Niye göz kulak oluyorsun bana?
Evet arkadaşlar. MuratAbiGF ile sonunda bir video çektik. Yıllardır yapmak istediğim bir şeydi. Ve sonunda başardık. Ama bunu oldukça boktan ve manasız bir şekilde yaptık.
Bu aslında bir hiciv midir?
Öyle bir şey.
Değil mi? Göndermeli bir şey bu.
Göndermeli, ironik.
Şuradaki suyu versene bana. Ah. Ağzını açmadık bunun.